Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Fonet hissesini değerlendireceğiz. Fonet izleyicilerime teşekkür ediyorum. Yayına olan ilgilerinden ve beğenme ve abone olma oranlarından dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bakın sözümüz üzerine eğer yapmış olduğumuz videolar izlenir, beğenilir ve abone de olunursa ben bunları YouTube detaylardan görüyorum ve bunun üzerine o videonun beğenilmesinden kaynaklı daha sık yapmaya elimden geldiği kadar çalışıyorum. Ben hisse senetlerini seçerken yükselen hisse veya düşen hisse olarak bakmıyorum. Beni de ilgilendirmiyor arkadaşlar. Çünkü ben burada bir teknik analiz yapıyorum ve bu teknik analiz tutar tutmaz, düşer, altında kalır, üstünde kalır. Bu da beni ilgilendirmiyor. Çünkü bu yayınları eğitim niteliğinde yapıyorum. Ben bu yayınlarda yapmış olduğum çizimler teknik ve bilimin gereği olan çizimlerdir. Sizler de bunu öğrenin. Ben noktaları yanlış yerlere referans alıyorsam sizler doğru yerlere referans alın ve görüntülerinizi, teknik analizinizi ona göre yapın. Ama bu yayınlarda kimseye al sat tut şeklinde tavsiyeler vermiyorum. Bunu bu şekilde anlayan arkadaşlar varsa da sorumluluklar kendisine ait olduğunu bilmesini istiyorum. Şimdi arkadaşlar Fonet'te ne yaptık? Bakın Fonet'te geçmişten gelen bir kanal görüntümüz vardı ve iki tane tepe bir tane dipten oluşan majör trendlerdeki görüntülerimizi çizdik. Ve bu trendler ne zamanlar oluşuyor? Bakın 2017 yılının Mayıs-Haziran aylarından itibaren oluşan bir kanal görüntümüz var. Zaten Coin Bulucu ne yapıyor? Majör destek ve majör direnç bölgelerini belirlemeye çalışıyor. Bu kanal görüntüsüne göre fiyatları takip ediyoruz. Şimdi fiyatlarda asıl hedef buradaki 24 TL olarak karşımıza geliyordu. 23.68 diyor. Ama ne olmuş? Piyasa yapıcı tarafından burada bir köpük oluşturulmuş. 2017'den gelen son derece önemli bir direnç bölgesi tek seferde bu kadar yukarı yönlü sert gidiyorsa bu ne yapar yapar önemli bir direnç olduğundan kaynaklı bu bölgeyi test eder. Geçmiş yayında da zaten ne söyledik? Arkadaşlar fiyatlarda 24-25 TL'lere doğru bir düşüş gelme ihtimali olabilir. Önemli bir direnç bölgesi kırılıyorsa teknik analizin huyu gereği bu kırılan direnç bölgesi sonrasında retest edilir ve esas yükseliş eğer buradaki direnç bölgesinin üzerinde fiyatlarda kalıcılık olursa, yani 25 TL'nin üzerinde Fonet'te bir kalıcılık olursa esas yükseliş bundan sonra başlaması beklenir. Ama burada çok sert bir yükseliş olduğundan dolayı artık burada bir konsolidasyon süreci geçecek. Ondan sonra bir yükseliş olması beklenecek. Yani hiç kimse de uçup kaçmasın arkadaşlar.
Gidemez mi? Tabii ki gidebilir. 50 kat da gidebilir. Parayı piyasa yapıcı buraya koyduğu zaman 50 de gider, 100 de gider. Bunu bilemez. Ama teknik olarak önemli bir direnç bölgesi aşıldı ve retest edildiyse bu bölgelerden yukarı yönlü tepki hareketleri beklenir. Artık buralar sat bölgesi değildir. Satarsın satmazsın. Bakın al da demiyorum, sat da demiyorum. Beni ilgilendirmiyor. Yani cümleyi doğru yerden anlamaya çalışalım. Bazı arkadaşlar cümleleri ters yönlerden anlıyor ve bu yayınların hiçbir şekilde bir gelir getirme beklentisiyle yapılmadığını da bilmenizi istiyorum. Tamamen sizler öğrenin diye hiçbir yatırımım olmadığı borsada sizlere ben ne yapıyorum? Bu yayınları yapıyorum. Benim işlemlerimin kripto tarafında olduğunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden iyi dinleyin. Bakın bu bölgeler artık satılacak bölgeler değil. Nereye düşer dedik? Oldu da çok sert satış oldu. Ben de bilemedim diyelim, 18 liraya düşer. Ama ben öyle bir düşüş geleceğini zannetmem. Oldu da düştü. Bu buralar artık alım bölgesi. Yani yukarıdan maliyetlendiysen buralardan bir şekilde maliyetlerin düşürülmesi gerektiği bölgeler olduğunu ben şahsen düşünüyorum. O yüzden bakın önemli bir direnç aşılıyor, retest ediliyor. Buradan tepki yükselişle yukarı gitmesi kadar doğal bir şey olmayacak. Fiyatlarda artık kırılan direnç bölgesinin test edildiğini, fiyatların yukarı yönlü bir tepki yükselişiyle yükselmek isteyeceğini ben şahsen düşünüyorum. Teknik analizlerde de bunu görüyorum. Diyeceksiniz ki hocam 25 TL veya 24 TL'nin şu an itibariyle üstünde değiliz. Bu yayın yapılırken saat tam 6 arkadaşlar ama yayına girdiğinde tabii ki piyasa kapandıktan sonra olacak. Şimdi bakın 24 veya 25 TL gibi bir direnç bölgesi var. Bakın 24.50 olarak görülüyor. Ama buralarda da kısmi üzerine aşımlar olmuş. Normalde kanal orta bandı yukarı yönlü kırıldı dersin. Kanal üst bandını hedeflersin ama ne yapıyor? Bakın fake yapıyor. Aşağı indiriyor. Dolayısıyla bakın bu bölgede de aynısını yapıyor. Bu bölgede bir çukur oluşturuyor. İçine giriyor. Retestini yapıyor. Çok sert gidiyor. Şimdi dolayısıyla yani bu kadar işlem hareketliliğinin yüksek olduğu, sert aşağı yukarı hareketlerin görüldüğü bir yerde 50 kuruşlar, 20 kuruşlar, 10 kuruşların konuşulması doğru olmayabilir. O yüzden 24.50 olarak görülüyor. Ama ben bu bölgelerden yukarı yönlü bir tepki hareketi beklerim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam nereye kadar gelir bu tepki hareketi? Arkadaşlar bakın çok sert giden bir hisse senedinde ana destek bölgelerini belirleyebilirsin. Buralardan bir tanesi kanal orta bandıdır. Bir tanesi kanal alt bandıdır. Bir tanesi de kanal üst bandı olması gerekir. Niye gerekir diyorum buraya? Çünkü çok sert kırmış. Burada bir köpük mü yaptı? Fake hareketle insanları içine aldı ve artık bu bölgeyi direnç olarak kendisine çalıştırıp aşağı mı düşecek? Yoksa bu bölgeyi destek olarak çalıştırdığını göreceğiz mi? Bunu net olarak bilmediğimiz için. Ama ben görüşümü söyleyeyim. Bu bölgede desteğin tutmasını ve fiyatların yukarı yönlü gitmesini beklerim. Bu fiyatlar nereye kadar gidebilir? Tekrardan eski zirvesine kadar gitmesini şahsen beklemem. Ama Miatek bunu yapmadı mı? Evet, Miatek bunu yaptı. Miatek'te çok sert düşüş oldu. Sert düşüş oldu. Kanal üst bandına doğru bu şekilde yaklaştı. Buradan yapmış olduğu geri dönüşte de burada ikili tepe gibi bir görüntüyü de oluşturdu. Yani Ara bölgelerde hisse senetlerinin ne yapacağını tahmin edebilmek kolay değildir. Tamamen kumardır yani, bunu bilemezsin. Buradan tepki alır yükselir dersin ama bu yükselişin boyu ne kadar olur bunu tahmin edebilmek de kolay değildir. O yüzden orasına ben bir şey söyleyemiyorum. Ne yaparız arkadaşlar? Buradan tepki yükselişleri gelirse gerekirse 4 saatlikte bir yükselen trend çizeriz veya saatlikte bir yükselen trend çizeriz. Ve bu 4 saatlik günlük çizmiş olduğumuz yükselen trend kırılmadıkça Fonet hissesinde sat pozisyonu oluşmayacağından dolayı elimizde tutmaya devam ederiz. Kırılırsa da korkmaya başlarız, satar kenara çekiliriz. Dolayısıyla benim Fonet'teki görüşlerim bu şekilde. 60 TL'lerden 20 TL'lere kadar düşen bir hisse senedi var. Artık kanalın da üst destek bölgesine gelmesi hasebiyle buradan tepki yükselişi yapması beklenti dahilinde olur. Teknik analiz bana bunu söylüyor. Teknik analiz diyor ki trend dönüşüm yerleri her zaman direnç ve destek olarak çalışır. Bakın trend dönüşüm yeri kanal üst bandı daha önce de direnç olarak karşımıza geliyor. Dolayısıyla şimdi de trend dönüşüm bölgesindeyiz. Burasının destek olarak karşımıza çıkması beklenir. Yardımcı indikatörler ne söylüyor? Bunlar coin bulucunun görüşleriydi. Şimdi yardımcı indikatörlere baktığımızda bakın yardımcı indikatörlerden EMA Ribbon doğru sonuçlar verir düşüşlerde. Kanal alt bandı olan kırmızı banda kadar düştüğünü, 23.23'e düştüğünü ve bu bölgede milimetrik olarak tepki alıp durduğunu görüyor. Buradan yapacağı yükselişte de minimum fiyatların 31 TL'ye kadar gitmesi bu teknik görüntüye göre beklenti dahilinde olur. Yani kırmış olduğu ilk destek bölgesinden sonra en alttaki destek bölgesine düşüyor ve ne yapıyor? Burayı direnç olarak çalıştırması bekleniyor. O yüzden fiyatlarda bizim beklentimiz nedir? 31 TL'lere doğru bir yükselişin gelme ihtimalidir. Şimdi Ichimoku bulutlarımıza baktığımızda fiyatlarda çok sert bir yükseliş olduğundan dolayı Ichimoku bulutlarıyla aradaki marjı da ciddi manada aştığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir değer söyleyebilmek şu an için mümkün değil. Ama fiyatlarda aşağı yukarı dalgalanmalar olursa ve bu noktaya Ichimoku bulutunun üst destek noktasına fiyatların değmesiyle buradan daha sert sekmesi beklenir. Ama şu anda ciddi bir zaman ve ciddi manada fiyat arasında bir fark olduğundan bizim işimize şu an itibariyle yaramayacaktır. Görüntüler bu şekilde arkadaşlar. Fonet'te artık buralardan maliyet düşürmeyi düşünmek daha doğru olabilir. Buralar artık düşüyor, ölüyor, gidiyor diye satmanın doğru olmayacağı yerler olduğunu şahsen düşünüyorum. Ama bunların bir garantisi var mı? Yani adam fiyatları 5 TL'lerden 60 TL'lere 12 kat götürmüş. Dolayısıyla bu kadar hızlı götüren bu kadar hızlı düşürebilir mi? Zaten düşürüyor. Ama benim bilgim, benim görgüm, benim tecrübem Bana şunu söylüyor. Bu düşüş bir korkutma hareketi olarak bu bölgelerde kalması ve buralardan yükselmesi beklenir diyor. Benim şahsi görüşümün de bu olduğunu bilmenizi istiyorum. Bakın hiçbir yayında şahsi görüşlerimi söylemekten de çekinmiyorum. Çünkü ben bu yayınlarda tutturdum tutturamadım gibi bir düşünceye de sahip değilim. Kendimi pazarlamak gibi bir niyetim yok. Amacım burada sizlere menfaat sağlayabilmek, bilgi öğretebilmek ve bu bilgilerden sizlerin yararlanmasını sağlayabilmek. Dolayısıyla herhangi bir ücretli kanalımın olmaması, katıl, Telegram, WhatsApp gibi gruplarımın olmaması da beni daha rahat hissettiriyor. Çünkü özgür düşüncelerimi rahat rahat söylüyorum. Herkes özgür düşüncesini konuşmaya hakkı vardır. Arkadaşlar lütfen yayınlara abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.